Aşkım Onur nerede? Onur. Ne yapıyorsun oğlum? Onur niye suyu açtın marketin suyunu Onur? Onur niye böyle yapıyorsun? Lan kapatamadım da. Hadi git. Onur. Senin şu bisiklete var ya. Ben binip gideyim en iyisi, tamam mı? Aldım ben bunu. Aldım aldım. Hop bindim. Gideyim mi? Bisikleti aldım, gidiyorum. Şimdi ikinize bir şey soracağım. Devran, Onur. Şu Romeo'yu kim kırdı?
Onur su.
Onur sen mi kırdın? Ne su? Su Onur. Kim kırdı? Sen mi kırdın? Onur itiraf etti arkadaşlar. Romeo'yu Onur kırmış. Şu Romeo'nun suçu neydi?
Bakalım burada kim var? Yakaladım seni. Limon mu aldın dolaptan? Limon mu yiyeceksin Devran? Seni seni seni. Buzdolabından gizlice limon alıyorsun öyle mi? Yakaladım. Neredesin? Onur ne yapıyorsun? Mutfağın tereğine çıkmışsın. Ne aldın oradan? Yavrum sakız mı aldın? Benden istesen ben sana verirdim ya. Niye sen gizlice dolaptan sakız alıyorsun? Çok tehlikeli bu yaptın. Hadi al da in artık, al.